Merhaba arkadaşlar. Uyanan Avrupa'da bugün neler göreceğiz onlardan bahsedelim biraz. 15. yüzyıla kadar Katolik Kilisesi'nin baskısı altında olan, bilimsel düşüncenin engellendiği Avrupa'da bu yüzyıldan sonra önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Dikkatinizi çekerim. Katolik Kilisesi'nin baskısı sonucu bilimsel gelişmelerin engellenmesi diyoruz. Biz o zaman bu bilimsel gelişmelerin Katolik Kilisesi'nin baskısı sonucu engellenmesi sistemine biz düşünce olarak skolastik düşünce diyeceğiz. Yani 15. yüzyıldan itibaren bu düşünce zayıflayarak kalkacaktır. 15. yüzyıldan sonra önemli gelişmeler meydana geldi dedik. Bunlar nelerdir dediğimizde de coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'dir. Coğrafi keşiflere bakacak olursak 11. ve 12. yüzyılda Haçlı Seferleri sonucunda Avrupalılar İslam dünyasının pusulayı almışlardır, matbaayı almışlardır, kağıt gibi buluşları öğrenmekle kalmayıp geliştirmişlerdir. 15. ve 16. yüzyılda Avrupa'da İspanya ve Portekiz öncülüğünde başlayan yeni kıta deniz ticaret yolları bulunmasına biz coğrafi keşifler diyeceğiz. Coğrafi keşiflerin nedenlerine bakacak olursak arkadaşlar, <coughs> affedersiniz. Coğrafi keşiflerin nedenlerine baktığımızda pusulanın icadı, coğrafya bilgisinin artması, okyanusa dayanıklı gemilerin yapılması ki coğrafi keşifleri başlatan ülkelere baktığımızda İspanya ve Portekiz okyanusa kıyısı olan devletlerdir. Yani gemilerini bulundukları coğrafya konumuna göre dayanıklı bir şekilde yapmışlardır. Bu üç temele baktığımızda da üçü de bilimsel olarak karşımıza gelecektir. Yani pusulanın icadı, coğrafya bilgisinin artması, okyanusa dayanıklı gemilerin yapılması aslında bir bilimsel gelişmedir. Cesur gemicilerin yetişmesi yetenekli denizcilerin olması anlamına gelir. Kralların gemicileri desteklemesi yani kaşifleri desteklemesi siyasi ve ekonomik amaçlıdır. Yeni yerler keşfetme isteği yine bilimsel olarak karşımıza gelirken doğunun zenginliklerine ulaşma isteği zenginlik dediğimiz için ekonomiktir. Hristiyanlığı yayma düşüncesi de tabii ki de dini olarak karşımıza gelecektir. Coğrafya bilgisinde baktığımızda coğrafi keşiflerin sonucunda nerelere kimler geçişler yapmışlardır dedik. Coğrafyada kimler nerelere yaptıklarına bakarsak kaşifler olarak Bartolomeu Diaz Ümit Burnu'nu keşfederken Kristof Kolomb Amerika kıtasına ulaşmayı başarmıştır ama burasını Hindistan zannetmiştir 1492 yılında. Vasco da Gama Hint deniz yolunu keşfetmiştir. Yani Hindistan'a ilk ulaşan insan Vasco da Gama'dır. Amerigo Vespucci Amerika'nın yeni bir kıta olduğunu anladı, keşfetti diyoruz. Dikkat ederseniz zaten Amerigo Vespucci dostum Kristof Kolomb yanılmıştır diyecektir. Şaka yolu da olsa buraya kendi ismini verecektir. Kıtaya onun adı verilmiştir 1499 yılında. Magellan ve Elcano dünyayı dolaşarak yuvarlak olduğunu ispatladılar. Magellan ve Elcano dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamak için dünyayı dolaşmışlardır. Coğrafi keşiflerin sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, coğrafi keşiflerin sonuçları bizim için önemlidir. İpek ve baharat yolları, Akdeniz ticareti yani eski önemini kaybetmiştir. Atlas Okyanusu limanları önem kazanmıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'ne etkisi, Osmanlı Devleti ekonomik olarak olumsuz etkilemiştir. Çünkü ticaret yolları yön değiştirmiştir. Burada ticaret yapılmadığı için de Osmanlı Devleti ekonomik olarak olumsuz etkilenmiştir. Yeni kıtalar, hayvan ve bitki türleri keşfedildi ve Avrupa'ya taşındı. Keşfedilen yerlerde Avrupa'ya altın ve gümüş madenleri taşındı. Böylece Avrupa devletleri zenginleşti. Yani Avrupa zenginleşti. Dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Biraz önce söyledik zaten. Magellan ve Elcano'ydu. Bunlar dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamışlardır dedik. Kiliseye ve din adamlarına duyulan güven azalmıştır. Çünkü kilise dünya düzdür derken dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanınca da göreceğiz ki kiliseye duyulan güven azalmıştır. Burjuva sınıfı yani zengin sınıf güçlenmiştir arkadaşlar. Hristiyanlık geniş alanlara yayılmıştır. Keşfedilen yerlerde Avrupa'dan göçler yaşanmış ve Avrupa kültürü bu coğrafyalarda yayılmaya başlamıştır. Keşfedilen bölgelerde <coughs> affedersiniz. Keşfedilen bölgelerde Avrupalılar tarafından sömürgeleştirilmiştir. Yani dikkatinizi çekersek ilk defa sömürgecilik kavramı da coğrafi keşiflerin sonuçlarında karşımıza gelecektir. Size bir hap bilgi vereyim hemen burada yeri gelmişken. Burjuva sınıfı demişken arkadaşlar Avrupa'da özellikle coğrafi keşiflerle birlikte zenginleşen ticaretle uğraşan ve üretim araçlarını elinde bulunduran kentli kişilerin oluşturduğu sınıftır. Yeni Çağ Avrupa'sında zenginleşen burjuva sınıfının sanat ve sanatçıya değer vererek oluşturduğu aristokratik zümreye de biz mesen sınıfı diyeceğiz. Sanat ve edebiyattan zevk alan burjuva sınıfının güçlenmesi bize Rönesans'ın başlamasında etkili olacaktır.